Evet arkadaşlar, video başlamadan önce şöyle bir çekilişimiz var. Deagle Print Stream. Görevde kullanılmış arkadaşlar, yani field tested. Bunu kolay bir şekilde 3. partilerde 1400-1500 civarına satabilirsiniz. 1500 biraz zor da 1400'e rahat satarsınız. Arkadaşlar güzel float'u falan vardır. Yani sevdiğiniz bir skin zaten. Şu an halihazırda bir çekilişimiz var. Survival Knife Amçeliği biliyorsunuz. Onun zaten takas bana ikisinde bitiyor. Bugün ayın 1'i saat öğlen 3'e doğru geliyor. Daha bunu editleyeceğim, paylaşacağım falan. Bu akşam büyük ihtimalle onun şeyini yaparım arkadaşlar. Çekilişini yaparım. Telegram'da paylaşırım. Ayrıca Instagram'da da paylaşacağım. İkisine de katılmayı unutmayın. Bir sonraki uzun videoda da bıçağı kim kazandı diye ekrana koyacağım, merak etmeyin. Yani YouTube'da da paylaşıyorum. Bazılarınız videoyu izlemeden yorum yapıyor, neyse. Bunun çekilişi şimdi başlıyor, merak etmeyin. Bu videoyu beğenip bir tane yorum atıp sizi seçmem için yorum atıp bir de abone olsanız yeter. Bazılarınız abone olmadan yorum atıyor çekilişe katılın diye. Arkadaşlar çıksa bile vermem, merak etmeyin. Öyle insanlara asla vermem. Abone olmanız ve videoyu beğenmeniz lazım. Tamam mıdır? Bunun çekilişini yaparız. Sonrasında zaten bir sürü çekilişimiz olacak. Seçtim sizin için arkadaşlar, bakın. Nerede bir tane miras falan vardı ha. Bakın. Bunun floatlarını falan sizin için seçtim bu arada. Güzel float falan seçtim arkadaşlar. Bir sürü skin var burada. Takas banları falan var. Neyse biter bunların zaten takas banları. Dediğim gibi arkadaşlar katılmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Yine bir kasa açma içeriğiyle beraberiz. Bugün konseptimiz biraz farklı. Arkadaşlar bugün konsept şu. Yeni kasalardan işte aldım. Hiçbir şey çıkmıyordu, onu deneyeceğiz. Revolver kasası aldım. İki tane anka operasyonları aldım. Bir de izleyicilerin attığı, yani sizlerin attığı birkaç kasa var. İşte Rüyalar ve Kabuslar kasası, işte parçalanmış kasası, yılan kasası falan. Bir arkadaş da tehlikeli bölge atmış. Onları açacağım. Sizin attığınız kasanın içinden bir şey çıkarsa size vereceğim bu arada çekilişle. Telegram'a özel bir çekiliş olacak. Yani sizin attığınız kasalar yine size gelecek. Öyle, yani içindeki itemler daha doğrusu. İlk başlayalım. Bu arada bugün 1 Temmuz arkadaşlar. Ne geldi? Abi geldi. Yani yeni kasalar zaten hiç şaşırtmıyor ya. Devam edelim. Bugün 1 Temmuz arkadaşlar. Yarın bıçağın takas bana kalkacak. Direkt çekeceğim. Zaten videonun başına duyurmuşumdur yeni çekilişi. Ona da katılmayı unutmayın. Bilem abi. Ya bu yeni kasalar gerçekten inanılmaz ya. Harbiden inanılmaz. Belki de 200 tane açmışımdır bunlardan. Ya bir tane pembe bile nasıl vermezsin ya? Lan pembe ver bir tane ya. Kendimi gönderdi. Sigortam var mı? Son iki. Bir tane hızlı açacağım. Abi. Gerçekten şaşırtıcı ya. Bu kasalar bence bug'lı falan kanka. Hani hiçbir şey gelmiyor ya. Siz açıyor musunuz arkadaşlar bu kasalardan? Bir tane pembe geçti bu arada. Deneme yine gönderdi. Siz açıyor musunuz arkadaşlar bu yeni kasalardan? Hiç pembe falan veriyor mu? Lan hesap falan baktı herhalde ya. Yani bu kadar gerçekten normal değil çünkü. Lan bir tane pembe istiyorum ya.
Son 3. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar soruları seviyorsunuz. Benim sorduğum ilginç soruları. Yine sorayım. Arkadaşlar bu sefer değişik bir soru. İstediğiniz kadar 1 milyon dolar alabilirsiniz. Fakat her 1 milyon dolar karşılığında hayatınızdan 1 yıl eksilecek. Yani 5 milyon dolar aldın, eksi 5 yıl. 10 milyon dolar aldın, eksi 10 yıl. Bu durumda ne yaparsınız? Fakat sonradan düşünme hakkınız yok ya. Anında seçmeniz lazım. Bu durumda ne yapardınız? Ya bu ESP'den o kadar çok bıktım ki. Hani Steam pazarıma giriyorum arkadaşlar. Bundan 50 tane koymuşum pazara. 50 tane bakın. Bıktım artık şundan ya. Son. Bir kırmızı ver ya. Bir pembe ver ya. Altın istemiyorum bak. Yani. Kontrol. Bu arada lise zamanımızda sınıftayken, dersteyken falan birden müdürler ve müdür yardımcıları girer de üstümüzü ararlardı. İsmi kontroldü. Size yapmışlar mıydı hiç? Bize bayağı yapıyorlardı ya. İstanbul'da okudum. Hadi bakalım. Galeri kasası. M4 istiyoruz buradan da vermeyecek ya. Ya pembe verse yine okeyim ya. Sadece pembe ver ya. Bir tane pembe ver ya. Lan şunu ver şunu. O MP'yi ver. Şu P150'yi ver ya. AK'yi de istemiyorum bak. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Harici Telegram'ım yok. İşte çekilişleri nerede duracaksın falan diye diyen insanlar olmuş. Arkadaşlar YouTube videolarına koyuyorum. Çekiliş kazananları. Koyuyorum yani. İçiniz rahat olsun. Video olarak görmek istiyorsanız kim kazandığını Instagram'a da şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Telegram grubuna da katılabilirsiniz. Okey. Hani video, aa pembe geçti. Videolarda da duyuruyorum zaten. Sıkıntı yok. Bazılarınız videoları izlemeden yorum yapıyor. Onlara cevap bile vermiyorum. Hatta onlara cevap verenleri de şey yapıyorum, siliyorum. Öyle insanların aramızda yeri yok. Adam video izlemiyorsa yarram yesin yani. Açıkça söylüyorum. Aa, hadi lan. Ah. Valla bir iyilik olacaktı ya. Bir de son kasaymış ha. Tamam. Revolver kasasını açalım. Arkadaşlar oyundaki en pahalı item yani Case Hardened, Karambit, Blue Gem. Bu kasanın içinde arkadaşlar. Yani bu kasanın içinde çıkma ihtimali var. Yani oyundaki en pahalı item yani 1,5 milyon dolarlık karambit bu kasanın içinde yani. Gelirse alırım aranızdan 10 kişiyi çekilişle. Direkt gideriz amına koyayım Miami'ye.
Kaplan güve. Tip olarak güzelmiş ya. Kullanmayın arkadaşlar SG falan. Avuk falan kullanmayın. Hani aranızda öyle ahlaksızlar yoktur zaten. Eminim. Ya da ben söyleyeyim de. Girin abicim poligona. Eğim çalışın. AK kullanın. M4 kullanın. Bana kim mesaj atıyor ya? Neyse. Arkadaşlar buradan Asimov istiyoruz. Bir de Redline istiyoruz. Harici şu USP bir tık pahalı. Şunlar da zaten kontrat olduğu için bir tık pahalı. Şu bu kremini istemiyoruz. Çok çirkin, uyuz bir tipi var. Rahatsız edici bir tipi var. İğrenç bir dili var baksanıza. Biraz sinek falan tutuyor salak. 200 lira bir fiyatı var. Çok ucuz yani. Bu gelirse çok sinirlenirim arkadaşlar. Bayağı bir sinirlenirim yani. Haberiniz olsun. Asimov'un Blackimov'u gelirse yani çok aşınmış bir Asimov gelirse çok sağlam para ediyor. Yani 0.90 float'un üstünde bir Asimov gelirse parayı götten siktik gibi bir anlamı var. Ama vermeyecek ya. Bize şeyi verecek. Gökyüzü muhafızını verecek bize. Bazen bir meleği kanatları kurtuluş. Ne? Bazen bir meleği kanatları... Oğlum bunu yanlış yazmışlar ya. Bazen bir meleğin olması lazımdı. Bazen bir meleği kanatları kurtuluş anlamına gelmesi. Yanlış yazıyorlar bunu. Kim çevirirse yanlış çevirmiş. Meleğin olması lazım. O yüzden okuyamadım. Cümle yanlış mı diye. Anladınız beni, siktirin. Anka operasyonun son kasası. Hadi bakalım. Aa. Oğlum şunu vereydim bari. Ya yine mi bu lan? Şunu değiştirin kardeşim. Yanlış yazmışsınız. Evet, sizin verdiğiniz kasalarla devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar bunların içinden ne çıkarsa işte pembe ve kırmızılardan bahsediyorum. Sarılardan da bahsediyorum bu arada. Altın gelirse de aynı şekilde. Ne çıkarsa size vereceğim yani. Sadece ben açmış oluyorum. Gelen kasaya devam edelim. Bu arada kasa atmak falan istiyorsanız açıklamada var linki. Trade linki atabilirsiniz. Full mavi. Sonunda bir pembe vardı, gördünüz mü? Hadi bakalım. Bu arada Deagle Prince'in çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Son. Oğlum bir pembe sarı falan bir şey var ya. Kırmızı var en azından da. Telegram'daki çocuklara şey yapayım. Çekiliş yapayım online. Aa, ananı sikeyim. Arkadaşlar. Hani ben serisi de verecektim onu. Hadi bakalım. Yakındı ya. Güzeldi bu arada. En sevdiğim USP'lerden biriydi. Devrim kasasına devam edelim. Revolution Case. Oğlum bir tane kırmızı pembe bir şey ver ya. Çekiliş yapayım bari Telegram'a. Telegram'da da iyi büyüyoruz ha. Bazı insanların 1,5-2 yılda yapamadığını biz 2 haftada yaptık. Çok teşekkürler. Neyse hiç dramaya girmeyeceğim. Yarramayısınlar.
Full mavi geçiyor. Lan bir tane pembe kırmızı ver lan. <laughs> Gamma Doppler geliyormuş değil mi? Video direkt kapatırım. Şaka yapıyorum bu arada. Gamma Doppler verirse çekiliş yapmayan orospu çocuğudur ya. Bu arada o kadar diyeyim. Bize ters olmaz arkadaşlar. Zaten ben kazanıyorum. Bu arada kanalın para kazanması falan aktif değil arkadaşlar. Daha açamadım yani. Şuna vereydin lan. Lan bir kırmızı pembe ver ya. Hadi be. Şu an yemin ederim var ya, çekiliş yapmak için istiyorum kırmızı veya pembeyi. Sarı da olur bu arada. Son 3. Hadi bakalım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, Instagram hesabı da açtım. Çekiliş videolarını orada da paylaşacağım. Case mı vereceksin, yok. Ona da katılmayı unutmayın. Eklemeyi unutmayın. Ayrıca bütün mesajlara falan bakıyorum. Hem Instagram'dan hem Telegram'dan. Yani o konuda egom yok. Desenize. Yani kasa açma içeriği yapan bir insansınız ve ego yapıyorsunuz. Hani öyle biri varsa onun ben anasını ölüsünü sikeyim falan. Lan kasa açıyorum ya. Kasa açıp video açıyorum, anladın mı? Kasa açıyorum ve bunun videosunu yapıyorum. Ben niye ego yapayım yani? Ben kimim amına koyayım yani? <laughs> Anlatabildim mi? Neyse. Dramaya girmek yok. Devam edelim. Yok, vermedi. Arkadaşlar şansınıza bir yarram vermedi. Nasıl yapalım? Zaten Prism çekiliş var arkadaşlar, katılın yani. Ne bu? Deagle Prism çekilişimiz var. Bana hala birileri yazıyor. Neyse. Arkadaşlar bugünden sonra her gün video atmayacağım. 2 günde bir atacağım. Kanalın işte izlenme saati artsın diye her gün video atıyordum bugünlerde. Zaten bugünden itibaren 4000 saat olmuştur. Yani bir gün shorts, bir gün uzun video şeklinde devam edeceğiz. Harici hype puanı falan açıldığı zaman oyun videoları çekeceğim arkadaşlar. Yani sadece CS'ye devam etmeyeceğiz. Yani oyun videoları da saracağını düşünüyorum. Yani daha fazla makara yaparım. Çünkü hani kasanın bir şeyi var, anladınız mı? Kotası var. Hani hep aynı şeyleri söyleyemem. Hani maksimum bir skinin adı gelir. Onunla alakalı bir anımı anlatırım. Hani maksimum olacağı şey bu. Ama oyundayken yani yeni bir hikaye, yeni bir olay. Anladınız mı? Hani sürekli yeni bir şey olacak. Neyse. Hep beraber bunları başaracağız diye düşünüyorum. Zaten başarıyoruz da. 2 haftadır yapıyorum bu işi. Çok iyi büyüdük. 2000 aboneye çok az kaldı. Deagle Prism çekilişini zaten 2000 abonede açıklayacağım. Diyelim kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Neyse. Hadi görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet.